Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast'ın dördüncü bölümündeyiz. Bakalım bugün oyunda neler yaşanacak. Açılışı böyle tam ekran bir şekilde yapmak istedim. Hayır, en son burada kalmış.
Inside the car at all times.
Buraları muhtemelen zaten editte keserim. Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Şimdi buradan devam ediyoruz. İki parmak gitti gördüğünüz üzere. Mouse'u salla diyor. Evet, mouse'u sallayarak kurtulduk. Başımız dönüyor falan olabilir. Evet, kustuk bayağı. Iy. Sıçtık batırdık bayağı. Tam oyun burada kayıt alıyormuş ya. Keşke bir geçen videoda burada kayıt aldırsaydım. Neyse. Siz orayı zaten editte izlemeyeceksiniz.
Is somebody there? Come closer. I'm not a patient. I'm an executive just like him. Like Trager. He got the treatment. He's still alive. Still the Wernicke's nightmares. He worked so well. He couldn't control it. And you can't control it. Nobody's. Nobody. Nobody! He'll find you. He'll kill you. He's coming now. Trigger! Trigger!
Ananı sikeyim. Ne yapmamız lazım? Ha, buradan. Yo. Yarraydık. Soktu bıçağı, öldük. Bu videoda çok sakin oynayacağım. Hiç korkmayacağım.
Is somebody there? Come closer. I'm not a patient. I'm an executive just like him. Like Trager. He got the treatment. He's still alive.
Bir yere saklanmamız lazım.
Still the Wernicke's nightmares. He worked so well.
Şuradan gelecek, tamam mı? Bizi arayacak.
And you can't control it.
Sonra biz de o kapıyı kullanarak kaçacağız.
Nobody's. Nobody. Nobody! He'll find you.
Ay, ellerim dört parmak lan, çok garip görünüyor.
He'll kill you. He's coming now. Trigger!
Hayır, anahtar gerekiyor diyor.
Öldür beni diyor.
Kill me.
Nerede, ne yapacağız ya? Burayı da denedik. Aha. Ya hadi artık. Atlıyoruz aşağı. O zaman burası açılıyordur. Oğlum ben burada ne yapacağım? Oo. Bence şunu bir itelim de biz. Sonradan kaçışımız kolay olsun.
Oh, buddy.
Amına koyayım. Bu elemandan saklanmak mümkün mü ki? Saklanınca da geliyor üstümüze doğru.
Somebody has to win and somebody has to lose here. I don't make the rules. Kill me! Go ahead, fucker! Go ahead and murder me! I need you to be working with me here, buddy.
Abi burası niye bu kadar zor ya?
Yeah, I should have got his feet first. Amateur move.
Bu niye parlıyor acı?
You kill me again, I swear to fucking Christ, I will murder you I lie.
Fucking try it. Fucking motherfucker, try it. Yeah, I should have got you first. Not sure. Buddy!
Ay orospu çocuğu ya.
I'm a closer. That's who I am.
Çok zor yapmışlar ya. En son sikerim diyeceğim, yakalanacağım o olacak. İt kanka şunu yavaş yavaş. Bir şey olmaz, o vurabilir. Öldük.
But you slippery little fucker.
Niye ölüp kurtulma yok ya?
Let's stick to the seven habits of highly effective leaders.
Burada bir yerde olması gerekmiyor mu ya?
Buddy!
Ananı sikerim o. Şu şu vursana abi ya. Biz ne kadar güçsüz bir insanız böyle ya. Yavşak nereden gördü de geldi ya?
I need you to be working with me here, buddy.
Benimle burada çalışacak mısın arkadaşım diyor. Yazılım aynı ya. Sürekli aynı yerleri kontrol ediyor.
Hey, nobody likes a quitter. Let's teach you the seven habits of highly effective people.
Orospu çocuğu niye bağırdık şimdi? Sıkı tuttuk, sıkı tuttuk, sıkı tuttuk. Kaç ne olur. Hadi artık. Amına koyayım böyle oyunum ben.
Oh, come on.
Kaç!
We're not done yet.
Kaçmıyor ya. Burada da karşımıza çıkmasın bu şimdi, zeki ya. Aha. Dokümense bir bakalım. <clears throat> Tekrar çalışma istememin ikinci ayı falan filan diyor. İki aydır cevapsızım diyor. İşte üç, üçüncü sefer tekrar çalışma isterim falan diyor. Ee, burada daha fazla çalışmak istemiyorum diyor. Yetişkin hayatıma sıradan şekilde devam etmek istiyorum diyor. Falan filan ya. Burada çalışan birinin yazdığı bir not. Aa, anahtar. Ananı sikeyim. Delik nerede? Abi anahtarı aldık ya.
Oynamazsak bir yere varamayacağız. Oynayalım bari. Onun ne avradını? Altıma sıçtım oğlum, altıma sıçtım. Bu malı yine taklaya getirip bence buradan geçmeliyiz. Asansör neredeydi unuttum. Evet. Hadi. Hadi ölme eşeğim, ölme eşeğim. Ölme eşeğim. Ölme eşeğim hadi. Ananı sikim yaraydık. Kaçtık yine de. Gene aynı yere gidiyoruz sonuç olarak yani. Kanka asansörü bulamıyorum ya. Hayır işte asansör burada değil. Oo. Buraya hiç girmedik ama burası da muhtemelen girmemizin işimize yarayacağı bir yer. Ancak ben şu an asansörün yerini unuttum maalesef. Bu arada asansörün yerini hatırlasam oyun çoktan bitmişti. Allah Allah. Aa, sol diyor. Abi arkadan son saniye kovalayacak değil mi? Geliyor bak, o animasyon geliyor.
Aa! Git! Oh! Sonunda lan. Sonunda gücümüz bir işimize yarıyor be. Aa, işte böyle. Aa. E, aşağı devam. Ne yapacağız? Oo. Bir dakika arkadaşlar. Telefonu bir çeklemem gerekiyor. Evet. Kayıt kaç dakika olmuş? Daha yirmi üç dakikada bir on dakika daha rahat oynamamız var. Şimdi etrafımızı bir görelim abi önce. Şimdi oyunu kaydettik. Hadi bakalım. Bakalım daha nelerle karşılaşacağız. Deli doktoru öldürdük. Tamam, zaten bizim işimiz daha çok alt tarafta. Şuna bir load atalım bu arada. Zırıldamaya başlamış kameramız. Burası açılmıyordur muhtemelen. Aynen öyle, açılmıyor. Şuradan geçelim. Burada bir şey jumpscare atabilir. Burada bir şey almam gerekiyormuş gibi hissediyorum ama. Bu ne lan? Evet arkadaşlar, bu bilgisayarda bakterileri inceliyoruz. Soldan.
Thank God you survived. I feared that secular maniac would carve you up like the others. Meet me outside. We're close now.
Benimle dışarıda buluş. Çok yakınız diyor. Ancak buralar tam jumpscare yenecek yerler. Şöyle bir E
I had to burn it. All of it. Murkoff took so much from us. Used us. Turned us into these things because nobody cares about us because they're not anything.
ateşten kurtulmak için ee, su sistemini aç diyor.
So let it burn. Burn the whole goddamn thing down. Get out. You want to
Nereden açıyoruz sistemi? Burası muhtemelen hikayeyle ilgili bir kısım. Yani buranın oynanış etkisi yok diye tahmin ediyorum. Ama su serpme sistemini ha. Yani bakmanın bir faydası yok arkadaşlar. Zaten jumpscare yiyeceksek her türlü yiyeceğiz yani. Ondan kaçışımız pek yok. Burası mı? Ne bu? Burada ne yazıyor? Sprinkler room. Ya o, yine başladık. İki tane valve açmamı istiyor. Yine başladık. Bunu kodumun. Arkadaşlar burası da kolay geçecek zaten. En iyisi ben burada oyunu sonlandırayım üzere. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bu bölümde ne yaptık? Bu bölümde deli doktoru öldürdük. İki parmağa karşılık bir can. <laughs> En iyisi buydu. Ee, onun dışında ne yaptık? <clears throat> Bir tane alevli yerden geçtik. Ee, Baba Martin'le buluşmaya gideceğiz. Yakın zamanda inşallah. Ee, o da oradaysa. Baba Martin diyor ki çıkışa çok yaklaştık yavaştan. Gideceğiz diyor, buradan kurtulacağız seninle beraber diyor. Bence Baba Martin bize birazcık kolpa sıkıyor. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.